Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Undertale'ın üçüncü bölümüyle karşınızdayım. En son bu kısımda kalmıştık falan. Burada şeyler var. Bunlarla konuşmaya gerek yok. Hayır, parkuru yanlış yaptım. Hı, tamam, güzel. Arkadaşlar ben direkt bu kısım aklımda. Burada bir tane e, bulmaca gibi bir şey var. Burada e, doğru hatırlıyorsam burada bunların hepsini yuvarlak yapıyorduk derken aşağı düştüm. Hızlıca geç, hızlıca geçmeye çalışacağım. Konuşamıyorum. Allah. Uzun zaman oldu. Oyunla ilgili bazı şeyleri unutmuş olabilirim arkadaşlar. Evet. Hayır. Yine yanlış yaptım. <coughs> Hızlı geçmeye çalışıyorum ama yanlış yapıyorum. Öf. <coughs> Şükür. Evet. Tamamdır. Yani bu kısımdan geçelim. Aşağı kısımda ne olduğunu söyleyeyim arkadaşlar. Sans falan geliyor. Kayboldu mu falan öyle bir şeyler diyor. Bir tane kapı falan var açamadığımız. Geç kısımda fazla uğraşmayacağım. Abi bu kısmı pek hatırlamıyorum. Ne kadar küçük bir köpek evi. Okey. Hav. <laughs> Ne sizce gidiyorum. Tam şuradan canavar çıkacak gibi duruyor. Bir şey çıkacak. Her şey çıkıyor yani. Bak köpek. Evet. Şaka falan mı kardeşim? Evet. İyi son yapıyorduk sanırım. İyi son yaptığımız için savaşmak yok. İlk önce çağır diyeceğim. Büyük köpeği çağırdım. Sana bağlanıyor. Yüzünü salyalarla geliyor. Okey. Bu kısımda ne oluyor? Ha, hareket etmemiz lazım sanırım. Soğanı kurtardık. Sevelim o zaman. Ah, herhalde. Öf. Bir köpek onun patileri de bilmem ne falan filan. Oynayalım şimdi. Yere çarpıp dağıldı. Büyük köpek oradaki tüm karları toplayıp sana getirdi. Köpek şimdi çok yorgun. Kafasını sana dayayıp dinleniyor.
Ya. Şükür mutlu bir şey olmadı. Evet, sövdükçe bütün ağırlığını sana yüklüyor. Hareketleri yavaş yavaş ama hala yeterince sevmedim. Okey. Evet, burada hareket etmiyorduk. <coughs> Herhalde bu bir kere daha sevdiğim zaman olacak ve sevme kapasitesi yüzde yüze ulaştı. Arka ayakları üzerinde duruyor. Okey. Hayır. Sıkılıp hareket edeyim dedim de bunu bir daha yapmışım. Bağışlayalım. Ne yapacak? Ay yalıyor. Çok şirin. <laughs> Ters mi? Evet. Şimdi hemen. E, menüyü hangi şey açıyor? C T R'de mi açıyor? Ha. Evet. Eşya kısmında herhalde bir şey falan var. Bir tane dondurmam kaymak yiyelim. Canım tamamen doldu. Okey. A, telefon ne işe yarıyor? Unutmuşum. Toriel'in telefonu. Toriel'in kim olduğunu bile unuttum ya. Toriel şey değil mi? İlk bölümde bize evinde falan bakan şey yapan. Sonradan biz onu gitmiştik falan yanına. Arayalım. Açılacak. Açan olmadı. Ben Toriel'i öldürmüş müydüm, öldürmemiş miydim ya? Umarım öldürmemişimdir. Öldürdüysem her şey bozulur çünkü. İyi son yapamayız. Evet, Papyrus'ta Sans olması lazım. İnsan bu sene son en tehlikeli zorlu. Dikkat! Ölümcül de dehşetin vahşeti. Daveti mi vahşeti mi? Daveti. Evet. Gizli sözcüğü söylediğinde aktif olacaklar. Toplar patlayıcı, dikenler sallanacak, bıçaklar kesecek. Anladım kardeşim. Tamam. Tamam, yap hadi. Şuradaki köpek çok iyi değil mi? Evet, ne bekliyorsun? Beklemek mi? Ne beklemesi? Ben şimdi aktif ediyorum. Okey. Bu kısmı hızlıca geçmek istiyorum. Evet, fazla mı kolay? Diyorsun. Okey. Oh, iyi o zaman. Sen neye bakıyorsun? Papyrus için belirleyici zaferler. Yeah. Bayağı. Gülme çok iyi. Bir gidip Sans'la konuşalım. Kardeşim bundan sonra ne yapacağımı bilmiyorum. Eğer sen, sen olsaydın mavi atakları anladığımdan emin olurdun. Ha, bize mavi atakları anlatmıştı aynen. Hareket etmiyorduk, hatırlıyorum. Aa, Karaltan'a geldik.
Evet, hemen şuradaki sandığa bakalım. Sert eldiven varmış. Silahları pek fazla kullanmayacağım ben. Bir şey lazım yok hemen. Oyunu kaydedelim. Selam gezgin. Nasıl yardım edebilirim? Satabileceğim bir şeyler var mı? Bilmiyorum ama eğer paramı zamlara ve kullanılmış bandajlara harca saydım anda iflas etmiştim. Okey. Erkek bandana evet. Biraz yemek alacağım. Zırh. Bize aslında zırh lazım alalım. Evet. Sonra bir tane. İki tane şeyden aldım. Tamamdır. Çıkış. Konuşalım bir. Burada ne yapılır? Evet, Grillby'nin yerinde yemek var. Ve bilgin için kütüphane. Eğer yorulduysan noterde gösterebilirsin. Hemen yan binada kız kardeşim işledi. Ve eğer sıkıldıysan dışarıda oturup küçük iskeletlerin işlerini yapmalarını izleyebilirsin. Okey. Anladım kanka. İki taneler kardeşler sanırım. Bir gün ortaya çıkıp kendilerini beyan ettiler. Şehir o zamandan beri daha ilginç bir yer haline geldi. Okey. Şehir tarihi. Tarih derslerini hatırla. Uzun zaman önce canavarlar ormanın içinde harabelerde yaşıyorlardı. Uzun lafın kısası hepimiz harabeleri terk edip oyunun sonunda yol almaya karar verdik. Yol sırasında tüylü halkın bazıları soğuğu sevdi, kar altına kamp kurdular. Ve sakın harabeleri keşfetmeye çalışmayı düşünme. Kapısı yıllardır kilitli, yani hayalet değilsen ya da kapının altından geçebilirsen çıkar aklından. Okey. Ben oradan geliyorum. Hayat her zamanki gibi aynı. Birazcık klostrofobik. Ama hepimiz içten içe biliyoruz ki özgürlük yakında geliyor. Değil mi? İçimizde o umut olduğu sürece her bir gün dişimizi sıkıp aynı zorluklar karşılaşır. Hayat böyle değil mi? Ha doğru, bunlar yer altındaydı ya. Görüşürüz, yine bekleriz. Belki yine gelirim.
Evet arkadaşlar. Ee, bu bölüm bu kadar.